Haydar. Haydar. <laughs> Haydar. Ulan Haydar. Canım Haydar. Haydar Bey. Arkadaşlar hava bugün çok yağışlı. 2 gündür evdeyiz.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun gereğini yaparızın anlamını belki. Yeni Yüzyıl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yaşar Aksaray ve araştırmacı yazar Hoş geldiniz.
Haydar'ın böyle tuhaf oyuncaklarından bir tanesi de ip. Bütün kedilerin olduğu gibi.
Hoş bulduk.
Biz de Haydar'la beraber iple oynuyoruz sonuçta.
Sevgili seyirciler, Sayın Bozkurt'un açıklamaları, Sayın İnce'nin AK Parti'den açıklamalara da uzun zamandır bakıyorum.
Değil mi oğlum? Ha?
Sayın Topaloğlu, sizle başlayalım.
<laughs>
Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığının olması gerektiğini kendisine muhalif olan kesim çokça dile getiriyor.
Ay, ay.
İlk defa da Sayın Kılıçdaroğlu kenarda aday olmak ister misiniz sorusuna onur duyarım, gurur duyarım yanıtını verdi.
Şimdi evinde kedi olanlar için yağmur yağmış, kar yağmış, dışarıda çok güneş varmış, fırtına varmış.
Bu bir niyet beyanı mı, adaylık
Çok önemli değil arkadaşlar.
nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bir şekilde kediniz varsa evin içerisinde her
Cumhuriyet Parti içerisinde kimin aday olur? Buyurun.
Teşekkürler.
türlü bir şekilde eğlence buluyorsunuz kendinize.
Şimdi öncelikle ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçmiş adalet pratiklerine de bakınca yani adalet süreçlerindeki tutumlarına bakınca Cumhurbaşkanlığı adaylığı bu konuda ben aday olacağım diye bir ısrar içerisinde olacağını düşünmüyorum.
Adam oynadı, oynadı, oynadı. Canı sıkıldı. Bir anda bıraktı. Hadi Allah'a ısmarladık. Mama yemeye gitti. Şimdi kedilerin keyfine göre hareket ettiğimiz için evde.
Ama orada belirttiğiniz
Hı? Oy, oy. Haydar Bey, ipiniz burada. Geliniz lütfen. Pis, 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 pis. Ya Erdal abi niye yediriyorsun, niye içiriyorsun? Vallahi Haydar yaş mama, kuru mama, ciğer, tavuk ciğeri. Allah ne bulduysa bir şekilde götürüyor. İştahı da çok iyi. Tam da mevsimine geldik. Erkek kedilerin artık dişi kedilerin gırnava geldiği zaman Haydar kuru mamasını yedi. Şimdi üstüne bir de yaş mama sildiriyor. En son bir yaş mama aldım arkadaşlar. Bu normal mama gibi değil. Bütün parça et var içerisinde. Çok enteresan. Gurme diyorlar ama yani ben Haydar yiyor sonuçta, sevdi. Benim çok hoşuma gitmedi. Normal işlenmiş mama gibi değil yani. İçerisinde parçacıklar bütün. İşlenmiş değil yani. İlk defa böyle bir mama veriyorum.
Yani çok bir şey ifade eder mi? Benim açımdan etmez. Haydar açısından ifade eder mi? Hiç zannetmiyorum. Çünkü Haydar'a boğaz olsun da ne olursa olsun. Haydar'ım. Haydar'ım. Pis, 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 pis. Ay eşek adam vay hiç. Azıcık bir hareket ediyorsun, gidiyorsun, enerjiyi tekrar topluyorsun lan Haydar. Hadi bakalım bu böyle olsun da şöyle bir canlı video çekelim ya. Benim rahatsızlığım da biraz hafifledi, gayet iyiyim arkadaşlar. Çok şükür. Önce sağlık ya, gerisi hikaye kardeşim. İnsanoğlu şu ara millet bir de dolar çıktı, euro düştü bilmem ne. Ekonomik olaraktan zaten ezilmiş millet yıllarca. Benim yaş grubum. Zaten bunlar yıllarca yaşadık. Son 30 yaşında olan arkadaşlar bunları pek bilmez. Ekonominin durumunun ne olduğunu, ne bittiğini pek algılayamayabilirler ama bundan çok daha kötü günler gördük biz. Allah'ın beterinden saklasın. Geçinemeyenler Allah'ım Rabbim bol rızıklar versin. Temennimiz o. İşsizlere iş versin. Borçlara borçlarını ödemeyi nasip etsin Rabbim. Herkese sağlık, sıhhat versin. Önce sağlık arkadaşlar. Sağlık olmadı mı hiçbir şeyin anlamı yok. Yani Haydar sağlıklı ki o yiyeceklerini yiyebiliyor, mamalarını. Eğer hasta olsa onu yeme şansı yok. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Kedilerimizi seviyoruz. Kendimizi de seviyoruz demektir o zaman. <laughs> Ay, evet. Arkadaşım bir tanesi yazmış. Genç bir arkadaş. Yazdığı kelimeler, seçtiği kelimelerden öyle anlıyorum, algılıyorum. Yeni bir kedi edinmiş bizim sayemizde. Ya çok mutlu oldum yani, anlatamam. İsim isim saymak istemiyorum. Gene 5-6 tane arkadaşımız var. Ya böyle bir şeye vesile olduğumuz için, yani örnek teşkil ettiğimiz için, ön yaş olduğumuz için çok mutluyum. Yani o evine kedi alanlar, hayvan veya dışarı